Şovmen Mehmet Ali Erbil, hem yakın dostu hem de menajeri olan Stlio Pipis'e büyük bir jest yaparak ev aldı. Güzel haberi sosyal medya hesabından paylaşan Pipis, "Allah seni başımızdan hiç eksik etmesin," diyerek Erbil'e teşekkür etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun süredir kaçış sendromu rahatsızlığıyla mücadele eden ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, bu süreçte kendisini yalnız bırakmayan dostu ve menajerine aldığı hediyeyle dikkatleri üzerine çekti. Erbil, uzun zamandır tanıdığı menajeri Stlio Pipis'e büyük bir jest yaparak ev hediye etti. Sosyal medya hesabı Instagram'dan Erbil'le bir pozunu paylaşan Pipis, herkesin hayatında kalbi ve varlığıyla büyük değer yaratan biri vardır. Yıllardır beraber olduğumuz, birlikte kah güldüğümüz kah ağladığımız uzun çok uzun yol arkadaşım. Ketom bu zor zamanda bana bir ev hediye ederek beni tekrar çok özel hissettirdi. Yüzündeki gülümseme hiç eksik olmasın. Allah seni başımızdan hiç eksik etmesin, diyerek ünlü isme teşekkür etti. Menajerinin paylaşımını kendi Instagram hesabından yayınlayan Erbil ise, hayat paylaşınca güzel ketom, notunu yazdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.